Arkadaşlar, yeri gelmişken bir arkeoloji bilgisi daha paylaşacağım. Şimdi camisine baktığımızda bu caminin dış yüzünün günümüz alçı ve sıva kullanılarak güzel bir şekilde kapandığını görüyoruz. Ama restorasyonda bir kural vardır. Eğer ki bir yapı malzemesinin üstünü başka bir yapı malzemesiyle kaplıyorsan bir kısmını açıkta bırakırsın ki sonradan gelenler bu duvarın altında nasıl bir kaplama, neyle karşılaşacaklarını bilsinler diye. İşte burada bu çok güzel bir şekilde yapılmış. Bu kapıya dikkat ettiğinizde şu son teknolojiyle yapılan kaplamanın altında buranın gerçekte hangi malzemeyle nasıl bir şekilde yapılmış olduğunu çok güzel bir şekilde anlıyorsunuz. Aslında yani biz 1600 şey pardon düzeltiyorum 1750'li yıllara gitseydik biz böyle bir duvar görmeyecektik. Biz şurada belirtildiği üzere taş bir duvarla karşılaşacaktık. İşte eğer siz bir yapıyla karşılaştığınızda alt malzemeyi bu şekilde gördüğünüzde bilin ki bu kaplamanın altında böyle bir kaplama var. Eğer siz bu yeni yapılan duvarı kaldırırsanız arkası ardından böyle bir kırmızı kesme taş diyorlardı galiba. Böyle bir duvarla. Bu da güzel bir örnek oldu. Yeri gelmişken bir arkeoloji bilgisi olarak paylaşmak istedim.